Dev kanatlı atlas kelebeği. İnsan, çevresinde yaşanan olayların basit olmadığını gördüğü örnekler karşısında daha da iyi anlamaktadır. İşte bu nadir örneklerden birisi de yılan kanatlı atlas kelebeğidir. Yüce Yaradan tarafından dev atlas kelebeğinin kanadına silah ve bir savunma mekanizması olarak kobra yılanı resmi konulmuştur. 30 santimetreyi bulan kanatları üzerinde kobra yılanı motifi bulunan atlas kelebeğinin asıl düşmanı yeşil küçük bir yılandır. Yeşil yılan kelebeğe yaklaştığında kelebek kobra figürlü kanatlarını açarak ve oynatarak düşmanı olan yılanı ve diğer düşmanlarını korkutup kaçırmaktadır. 30 santimetreye kadar kobra figürlü kanatlara sahip olması, dev kanatlı atlas kelebeğinin bir yaratılış mucizesi olduğunun kanıtıdır.